Arkadaşlar herkese iyi sabahlar. Şimdi bugün saat 4.30'da Amerika'dan data gelecek. Birazcık dünya piyasalarının gözü orada olacak. Biliyorsunuz son 3-4 günden beri halihazırda başlayan hareketler hep devam ediyor. Gerek petrol tarafında gerek S&P tarafında. Dün bizim dolar tarafında içeride hatırlıyorsanız sabahleyin attığım tweette 5.55 bölümünde orada aşağıda bir omuz baş omuz yaptı gibi özellikle duruyordu ve hani bunun hedefinin 5.38 bulabileceğini konuşmuştuk ve 5.47 bölgesinin kırılmasıyla beraber hani dikkatli olmakta fayda var demiştik. Oradaki hareket akşama doğru geldi 5.40'lara kadar. 5.40'lardayken akşam attığım tweetlerde hani 5.43'e kadar bir tepki olabilir. Ama hani almak için bekleyen arkadaşlar 5.38-5.35 aralığında kademeli olarak almak 5.54'lerden düzelten kurda hani alım için fena mantıksız yerler değil gibi duruyor diye tweet atmıştım akşam. Şimdi özellikle şu Twitter bölümü tabii daha aktif kullanabiliyoruz. Bu Twitter bölümünde B4 yazdığınız zaman çıkıyor. Özellikle bu aralar bazen İMKB 30'da ilgili de tweetler paylaşmaya başladım. Çok fazla hisse senedi konuşmuyorum. Bazen soruyorsunuz hani işte hisse senedi niye söylemiyorsun diye. Çünkü birazcık daha manipülasyona girmesin diye hisse senedi çok konuşmuyorum ama İMKB 30 ile ilgili bu aralar biraz yazacağım. Yani sonuçta İMKB 30 hacmi geniş olduğu için daha sonuçta manipülasyona girmeyecek şeyler. Şimdi bugün 4.30'daki datada gözler olacak. Şimdi dolar endeksindeki zayıflama ve euro dolardaki yukarı hareket devam ediyor. Özellikle biliyorsunuz euro dolarda şu 14.68 bölgesi çok önemliydi. Geçemiyordu orayı. DXY'de 96.200 aşağı doğru kırılamıyordu. Ve bu hafta başında özellikle yatay aşağı doğru geldiğimizi ve bütün bu basamakları yavaş yavaş aşağı kırdığımızı söylemiştik. DXY'de bugün tabii 95 çok önemli olacak. Yukarı doğru 96.200'ler artık direnç olacak. Euro dolarda 15.88 bölgesi bugün önemli olacak saat 4.30'dan sonra. Bunun üzerindeki hareket hızlanır mı? 18'lere doğru önümüzdeki haftalarda bir fiyatlama görebilir miyiz? Bunlar ilginç olacak. Yani birazcık böyle yani uyuyan dev uyanmış olabilir Euro dolar tarafında. Özellikle dikkat etmekte fayda var. Çünkü haftalık grafikleri gördüğünüz gibi Euro doların yavaş yavaş yukarı doğru dönmeye başladı. Parabolikler de alt çıkardı. RSI tarafı buradaki tepesini kırmaya geliyor. Yani Önümüzdeki aylarda bir 1.18'e doğru bir hareketlenmeler mümkün olabilir. Hatta 1.18'in üzerindeki hareketler önümüzdeki 6 ay içerisinde farklı şeyleri de fiyatlıyor olabiliriz. Ama tabii bunlar için daha erken, hani üfürmeye gerek yok. Ama sadece yavaş yavaş yukarı doğru buranın da ivmelendiğinden bahsediyoruz. DXY için de aynı şey geçerli. 95'in altında bir fiyatlamada işler değişebilir. O yüzden gözler birazcık burada olacak. Şimdi S&P'deki bu 2300'lerden başlayan tepki alımı 2619 desteğini hatırlıyorsanız kırıp 2619'dan 2300'e kadar sert bir satış gelmişti yılbaşında. Oradan da tekrardan 2619'a kadar geldik. Şimdi buralarda tabii birazcık zorlanıyoruz. Bu da gayet normal. Yani 2300'den 2600'e yaklaşık %15'e yakın bir prim var son 2 haftada. Ha, baktığınız zaman 2 ay 3 ay vadede hani verdiğini geri aldı. Yani bir rally olduğu da çok fazla söylenemez. Şimdi S&P'nin şöyle bir saatlik grafiklerine baktığımız zaman sıkıntılı yerler. Şimdi dün 2596'nın üzerinde bir türlü kalıcı olamadı. Şurada bir geçmeye çalıştı gördüğünüz gibi. Buradan tekrardan aşağı doğru içine girdi bandın ama satış öyle hızlanmadı. Normalde şurada aldırdığı anda, şu fake kırışı yaptığı anda daha sert satış gelebilirdi ama çok gelmedi. Bugün muhtemelen 4.5'u bekleyecekler. Buradaki 2596-2562 desteğinin çanağı 2630'lara denk gelir. Şimdi saatlik baktığımız zaman karşımıza şu 2600 2620 seviyesi S&P'de önemli bir seviye olacak. Yani günlüklerde de buradaki desteği şimdi bakalım direnç olacak mı? Yani 2620-2630 S&P'deki önemli takılabileceği, kalabileceği yerler olacak enflasyondan sonra. Bakalım nasıl bir enflasyon gelecek Amerika'da. Fiyatların içinde mi acaba bu enflasyon? Açıkçası bugün birazcık daha önümüzdeki haftayı şekillendirecek. Yani bu 2300'den başlayan rally atıyorum burada olumlu gelebilecek bir datayla artık beklenti gerçekleşecek, sona mı erecek? Yoksa işte 2630'un üzerine 2650'lere doğru bir fiyatlama mı olacak önümüzdeki haftalarda? Göreceğiz ama 2630 ve 2620 önemli dirençler olacak. Ters senaryoda da tekrardan 2560 önemli bir pivot nokta olacak destek olarak. Bu sefer bunu kırmaya gelirse burada saatlik grafiklerde burası çift tepe gibi algılanabilir. O zaman da bu çanağı aşağı doğru koyup bu sefer de 2520'leri, ilk etapta 2550 sonra da 2520'leri konuşuyor oluruz. O yüzden Grafik hala yukarı ama biraz biraz yoruluyor. Ama hala yukarı. Dediğim gibi 2596'nın üzerine oturursa alışlar hızlanabilir. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Petrol fiyatları 58 doları kırıp üstüne atınca 64 bandı açıldı demiştik. Zaten yavaş yavaş her gün yukarı doğru gidiyor. O da bugün muhtemelen 4.5 datasını bekleyecektir. Orada da aynı S&P'deki gibi 61.72'nin üzerine birkaç kere attı. Sonra tekrar bandın içine girdi. Yani 61.72'nin üzerinde hani iki defa yanlış sinyal verdi ama yine de aşağı doğru düzeltmesi çok hızlı olmadı. Tekrar buraya doğru yaklaştı. 61.72'nin üzerinde kalıcı olabilirse 63 dolar, 63.50 dolarları görebilecek bir potansiyele sahip olabilir grafik. Ama dediğim gibi o da kısa vadede iyi bir rally yaptı. O da buralarda birazcık hareketler artık yorulmaya başladı. Gayet normal olarak. O yüzden orada da long oynarken dikkat edin. Hani 63.50 dolarlar eğer son bir hareket daha gelirse oralarda muhtemelen takılacaktır. Aşağı doğru 60.46 seviyesi önemli bir destek çıkardı. Buraya dikkat etmekte fayda var. Eğer yukarı gitmeden direkt aşağı doğru gelerek buraya gelirse burada da bir çift tepe olma ihtimali 60 dakikalıklarda şuranın kırılmasıyla beraber yüksek olabilir. O yüzden pivot seviyeleri takip etmekte. Yani 61.72'nin üzerinde kalabilecek mi? Hareket hızlanacak mı 63 dolara doğru? Yoksa 60.46 seviyesi tutacak mı? Veya kırdı mı? Long pozisyonlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi altın fiyatları 1305 önemli bir maliyetlenme diyorum hep haftalıklarda geçen trendin kırıldığı yerdi. Son çıkışın filamasını yapıyor gibi yatayda ve bu filamayı muhtemelen o da bugün 4.30'dan sonra kırmayı deneyecektir diye düşünüyorum. Şuradaki şu 1297 ve 1277 sıkışması yaklaşık 5 günden beri devam ediyor. Buradaki trend bu bantlar kırıldığı anda sertleşecektir. Genel anlamda baktığınız zaman haftalıklarda 1305'i kırma ihtimali çok yüksek gibi önümüzdeki haftalarda, ama sadece şu kısa vadedeki yükselişi hani test ediyor. Hani sindirmesini yapıp biraz daha güç topluyor. Şöyle bir yarım saatliğine bakalım gün içi oynayan arkadaşlarımız için. Burada biliyorsunuz çok önemli bir daha önce de söylediğim 1277'nin üzerinde şu 1278 seviyesi diyelim. 1278'i aşağı kırmadığı sürece iş bir sıkıntı yok. Yukarı doğru 1297 bugün önemli direnç olacak. Burada bir üstünde 1298'den dönmüştü. Burada 1297'den döndü. Birazcık tepeler alçalıyor gibi mi desek o kadar da çok büyük bir şey değil ama sonuç itibariyle şu yatay bandın kırılmasını bekleyecek gibi. Bu yatay band kırıldığı anda yukarıda 1305 önemli direncine gelecek haftalıklarda. Bu yatay bandı yukarı kırdığımız zaman 1305'in üzerine atarsa buradaki hedef aşağı yukarı 1315'ler olur gibi gözüküyor. Tabii burada gözler dolar endeksinde de olacak. Oradaki zayıflama devam edecek mi, etmeyecek mi? Bu da onu tetikleyecek. Yani hani bazen diyoruz ya neyi kırarsa diye. Şimdi hani altına bakarken tabii dolar endeksine de bakıyor olmanız lazım. Oradaki zayıflama altın işine yarar. İşte S&P'deki hareketler devam edecek mi, etmeyecek mi? Herhangi bir risk var mı dünyada? Hani bütün bunlar da sonuçta altın fiyatlarını etkileyen şeyler ama önemli olan pivot noktalarımız 1297 ve 98 yukarı doğru önemli. 1277-1278 seviyeleri de aşağı doğru dikkatli olmanız gereken noktalar. Şimdi en nihayetimizde bizim dolara geldiğimiz zaman dolardaki yukarı hareket tabii günlüklerde devam ediyor. Son zamanlarda biliyorsunuz bu hafta 5.55'lere kadar bir yükselme olmuştu. Oradan tekrardan bir satış geldi 47'lere. 47'lerden 50'liğe doğru tekrardan bir kalktı ve şurada bir omuz baş omuz yapıyor mu diye konuşmuştuk. Çok net bir şekilde zaten grafikten gözüküyor. Ama tabii 5.47'yi kırınca bunun hedefi aşağı yukarı 5.38'ler olması lazımken dün 5.40'lardan döndük gece. Şimdi bugünkü önemli bantlarımız nereler? Şöyle bir sabaha karşı nerelerde direnç çıkarmış? 5.43-23 önemli bir direnç olacak önümüzdeki 2-3 saat boyunca. Hemen bunun altında kısa vadede şurada bir destek çıkarmış sabaha karşı. 1.41.70 ve 1.43.23 seviyesi arasında şurada bir sıkışma var. Buradaki 41.70 kırılırsa tekrardan dün gördüğü 40.12 seviyelerini test etme ihtimali yüksek. İşte şimdi mesela dün akşam saat gece 11 miydi, 10.30 muydu? 5.40'lardayken 43'lere doğru bir tepki yapabileceğinden bahsetmiştik. Mesela tabii orada bir arkadaşımız demiş ki <laughs> abi bizde VİOP piyasası var, hani VİOP'ta işlem. Şimdi orada devamlı bir şekilde dolar işlemi yaparken hangi platformların avantajlarını ve dezavantajlarını tabii her video anlatmaya çalışıyorum. Bunun için zaten playlist bölümünde VİOP mu forex mi diye bir videoda var. Bunu izleyin. Hep üstüne basa basa söylüyoruz. Forex'in avantajı 24 saate yakın açık olması. Yani siz akşam da gece saat 11'de buradan 5.43 5.40'lı pozisyon 5.40'lı seviyeden pozisyon açabiliyorsunuz. Çok düştü diye ve mesela 5.42, 5.43 para kazanabiliyorsunuz. Yani müdahale edebiliyorsunuz gece. Tabii Viop piyasası kapalı olunca tabii altı çeyrekte kapanıyor. O Viop'un o sıkıntısı var. Ama tabii Viop, yani forex tarafında da doları aldığınız zaman long, akşamleyin swap ödüyorsunuz. Tabii Forex'teki en büyük dezavantajlardan biri de swap. Yani longladığınız zaman swap ödüyorsunuz. Tabii Viop tarafında bu yok. Yani bu da tam tersi, Viop tarafında paranıza nema alıyorsunuz ama işte 6 çeyrek geçe kapanıyor. Yani bir çalışma vardı borsada, yani 11'e kadar onlar da açık bırakacaklar ama o zaman bayağı bir işler değişir. Ama tabii ki forex platformunda avantajı yani geceliğinde pijamalarınızda otururken <laughs> müdahale edebiliyorsunuz. Tabii bu müdahale bazen kötü de olabiliyor. Yani sen dün 40'tan da alabilirdin, 38'e de gelebilirdi. Para da kaybedebilirdin. Hani bunun madalyanın öbür tarafı da var. Şimdi dediğim gibi 43.23 ve 41.70 sıkışmasına dikkat edeceğiz. 43.23'ün üzerine atarsa burada önümüzde 5.45 önemli direnç olarak çıkacak. 5.45'in üzerinde de şu kırdığı 5.46.80 seviyesi desteği artık önümüzde direnç olarak çıkacak. Önümüzdeki 1-2 gün boyunca. Aşağıda 5.40 önemli destek. Dün gördüğüm minimum seviye. Burayı aşağıya kırarsa bu beklediğimiz 5.38 bandı gelebilir. Burada almak için bekleyen arkadaşlar için daha defansif bölge 5.38-5.35 aralığı kademeli alımlar, daha defansif alımlar, daha hani birazcık daha defansif ama hani işte 5.40 bandı da kötü bir band değil. Tabii birazcık daha aktif oynayan arkadaşlar için. Bu arada tabii bu alımı yaparken bugün saat 4.30'daki gelecek Amerika'daki data, dolar endeksindeki durum, bunların hepsini göze almanız lazım. Eğer dolar endeksindeki zayıflama dünyada devam ederse eğer 5.38-5.35 aralığına doğru gerileyebilir. Ama dolar endeksi tekrar yükselmeye başlarsa bizim içeride de hani 5.45 ve 5.46.70 seviyeleri hani çok da olası fiyatlar fiyatlama için. Açıkçası dediğim gibi bugün gözler birazcık daha yurt dışında olacak. Yurt dışına bakmanızda fayda var. Pivot noktaları da verdik. Borsa tarafı dün hatırlıyorsanız 91.870'ler önemli direnç olacak demiştik. Onun üstünde 92.360'lar var demiştik. 91.800'den döndü. Şimdi burada tabii 91.800'ler gene önemli direnç olacak bugün. Burada da tabii gözler 4.30'daki datada olacak. S&P'deki hareket devam edecek mi, etmeyecek mi çok önemli olacak.
91.900'ü kıracak bir momentum olur mu? Şimdilik biraz buralarda zorlanabilir bence. Aşağı doğru düzeltmelerde 90.500 önemli destek olarak karşımıza çıkacak. Birazcık daha grafik arada kalmış durumda. Hani biraz tepki yapabilir. Dünkü satıştan dolayı yurt dışları fena değil. Alarak kapadılar. Ama hani bugün 91.700 ve 91.800 özellikle önemli dirençler olacak borsa için. Burayı kırması için S&P'deki hareketin devam etmesi lazım ki kırsın. O yüzden birazcık dikkat edin borsa tarafında 91.800 seviyesine. Aşağıda da 90.500'ler önemli destek seviyesi olarak karşımıza çıkacak. Akbank'ın bugün muhtemelen bedellisi son gün kullanma için Akbank'ın üzerindeki o olumsuzluk kalkacak gibi. Son zamanlarda bayağı bir düşmüştü bedelliden dolayı. Belki Akbank'la ilgilenen arkadaşlar hani önümüzdeki hafta piyasa sakin olursa, hani ekstra bir gelişme olmazsa hani belki Akbank diri durabilir önümüzdeki haftalarda. Hani en azından kayıplarını telafi etmeye çalışabilir sermaye arttırımından sonra. Hani o da piyasaya belki biraz olumlu tepki verdirebilir. Genelde piyasa böyle saat 4.30'a dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Gözünüz dolar endeksinde olsun, euro dolarda olsun. Dediğim gibi toplamak gerekirse de daha defansif alım bölgeleri dolar için 5.38-5.35 aralığı gibi gözüküyor. 5.45-5.47 bandına gitme olasılığı gün içinde olabilir mi? Olabilir. Çok doğal. Ama dediğim gibi bunlar tamamen gelişmeleri takip edeceğiz. 43.23 önemli bir direnç çıkardı. Önümüzdeki 1-2 saat aşağıda 41.60 önemli bir destek çıkardı. Kısa bölgede arada sıkıştı şurada. Buradaki hareketleri izlemekte fayda var. İnşallah haftanın son günü kazasız belasız gireriz. Hafta sonu da şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum. İyi dinlenin.